Herkese selamlar ve sevgiler. Sevgili arkadaşlarım, artık ceza muhakemesi dersinin son bölümlerine yaklaştık. Temyiz kanun yolunu konuşacağız. Sonrasında olağanüstü kanun yollarıyla bu işi kapatacağız. Ve umarım finalleriniz güzel gelir ve hakimlik sınavına çalışan arkadaşlarımız için de veya görevde yükselme tipi sınavlara çalışanlar için umarım sınav süreçleri hayırlı ve güzel olur. Şimdi bu temyiz kanun yoluyla ilgili şöyle bir giriş yapıyoruz. Hazırsanız lafı hiç uzatmadan başlıyoruz. Temyiz başvurusu mahkeme hükümlerinin kesinleşmesini durdurur. Şimdi genel olarak temyizin etkileri incelendiğinde sevgili arkadaşlar burada durdurur dediğimiz, yani önleme etkisi, aktarma fonksiyonu ve genişletme dediğimiz temel üç kavram göreceksiniz. Ee, ilkine başlayalım, yani şu, şey, şu girişi anlayarak temyiz başvurusu mahkeme hükümlerinin kesinleşmesini durdurur. Aslında ilk derece mahkemesi kararlarının bölge adliye mahkemesine götürülmesi noktasında da aynı şeyle karşılaşıyorduk. Fakat temyizin bu noktadaki özellikle sorularda kalıp olarak geleceğini düşün, e, unutmayınız. E, bu birincisi, buna önleme etkisi deniyor. Yani başvurduğunuzda, temyize başvurduğunuzda verilmiş mahkeme kararlarının kesinleşmesinin önüne geçmiş oluyorsunuz. E, işi inceleme yetkisi ilk mahkemeden bir üst mahkemeye geçmiş olur. Buna da aktarma fonksiyonu denir. Temyiz sonucu alınan kararlar üçüncü kişiler üzerinde de sonuç doğurabilir. Buna da genişleme denilmektedir. Çünkü temyizden aldığınız sonuç e, ilk derece hakiminin vermiş olduğu, mahkemenin vermiş olduğu kararın zıttı veya farklı bir yönü, bir boyutuyla ilgili olabilir. Bu noktada karar aslında o tarafların dışında kalan bir üçüncü kişiye de etkili olabilir. Şimdi içeride içerik olarak göreceğiz zaten. Fakat ben neleri temyize taşıyabilirim noktasını iyi sorgulamam gerekir. Bakın diyor ki Bölge Adliye Mahkemesi ceza dairelerinin bozma dışında kalan hükümleri temyiz edilebilir. Şimdi bozma dışında ne vardı? Onama, düzelterek onama şeklinde konuşmuştuk bir önceki ders. Demek ki bunların temyiz yolu açık olur diyebiliriz. Tabii bu genel anlamda söyleyebileceğimiz bir ifade. Şimdi her ne kadar böyle diyor olsa bile, yani bu tabii tabii genelleme yapılıyor ama temyiz edilemezlik noktasında yasada vurgu var. Yani bazı durumlarda tamam söylüyor C M K iki yüz altmış sekiz diyor ki tamam bozma dışında kalan hükümleri temyiz edilebilir. Ancak diyor, hemen ikinci fıkraya geçiyor. Ancak diyor ve sayıyor tek tek. İşte diyor bunlar temyiz edilemez. Peki neler bu temyiz edilemeyecek olanlar? Şöyle bir inelim bakalım nelermiş onlar. İlk derece mahkemelerinden verilen beş yıl veya daha az hapis cezaları ile miktarı ne olursa olsun adli para cezalarına karşı istinaf başvurusunun esastan reddine dair bölge adliye mahkemesi kararları temyiz edilemez. İlk derece mahkemelerinden verilen beş yıl veya daha az hapis cezalarını arttırmayan bölge adliye mahkeme. Bakın ne güzel bir ifade değil mi? Şurası soruyu yakalamak açısından. Cezalarını arttırmayan demiş arkadaşlar. Buraya dikkat edin. İlk derece mahkemelerinden verilen beş yıl veya daha az hapis cezalarını arttırmayan bölge adliye mahkemesi kararları çok önemli. Çok çok önemli. Sorularda gelecek olan yerler özellikle böyle fakültedeki uygulama sorularında, pratiklerde bunları görebilirsiniz.
Hapis cezasından çevrilen seçenek yaptırımlara ilişkin ilk derece mahkemesi kararları ile ilgili olarak bölge adliye mahkemesince verilen seçenek yaptırımlara ilişkin her türlü kararlar ve istinaf başvurusunun esastan reddine dair seçenek yaptırımlar zaten ıslah tipinin bir daha biraz daha hafifletilmiş bir uygulaması. E, hapis cezası yönünden bakıldığında daha hafifletilmiş, e, daha esnekleştirilmiş bir uygulaması. Buna dair verilen kararları görüldüğü gibi bakın dışta tutmuş. Devam. Yani bununla ilgili Bölge Adliye Mahkemesi kararlarını dışta tutmuş. İlk defa Bölge Adliye Mahkemesi'nce verilen, ilk defa Bölge Adliye Mahkemesi'nce verilen ve istinafa kapalı olan kararlar, iki yüz yetmiş iki. İstinafa kapalı olan kararlar kapsamı dışında kalan, onların kapsamı içine girmiyor. Kapsamı dışında kalan mahkumiyet kararları hariç olmak üzere ilk derece mahkemelerinin görevine giren ve kanunda üst sınırı iki yıla kadar, bu iki yılı dahil ediyor, hapis cezasını gerektiren suçlar ve bunlara bağlı adli para cezalarına ilişkin her türlü bölge adliye mahkemesi kararları. Burada da iki yılı kodluyorsunuz. Yukarıda beş vardı, burada da iki yıl. Adli para cezasını gerektiren suçlarda ilk derece mahkemelerinden verilen hükümlere ilişkin her türlü bölge adliye mahkemesi kararları. Adli para cezasını gerektiren suçlarda dikkat edin. Devam. Her türlü ifadesi geçiyor, aman ona dikkat edin. Altını çiziyorum. Sadece eşya veya kazanç müsaderesi. Biliyorsunuz suçtan gelen gelir veya suçta kullanılan aletlere el konulması yöntemi. Sadece diyor eşya veya kazanç müsaderesine veya bunlara yer olmadığına ilişkin ilk derece mahkemesi kararları ile ilgili olarak istinaf başvurusunun esastan reddine dair kararları yine temyize getiremiyorsunuz. on yıl veya daha az hapis cezasını veya adli para cezasını gerektiren suçlardan diyor, başlıyor. İlk derece mahkemesince verilen beraat kararları ile ilgili olarak istinaf başvurusunun yine esastan reddine dair kararları getiremezsiniz diyor. Ve artık hüküm bölümünün düşme, ceza verilmesine yer olmadığına ve güvenlik tedbiri bu üç kategoriyi ele alıyor. Bu üçüyle ilgili buna ilişkin ilk derece mahkemesi kararları ile ilgili olarak Bölge Adliye Mahkemesi'nce verilen bu tür kararlar veya yine aynı şekilde istinaf başvurusunun esastan reddine dair kararlar ve nihayet yukarıdaki bentlerde yer alan sınırlar içinde kalmak koşuluyla aynı hükümde cezalardan ve kararlardan birden fazlasını içeren Bölge Adliye Mahkemesi kararlarının çoğunluğunun bir etkisi olmayacağını söylüyor. Bunları temyiz yoluna kapalı olduğunu ifade ediyor. Fakat hemen altında şöyle diyor. Temyiz edilemeyecek, yani yukarıda saydığımız temyiz edilemeyecek kararlar kapsamında olsa bile aşağıda sayılan suçlar sebebiyle verilen Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi kararları temyiz edilebilir. Şimdi çok fazla suç tipi var. Hepsini görmeniz açısından yine koydum. Ancak dediğim gibi bunlar çok tipik bir Ö S Y M sorusu olabilir. Yani ceza muhakemesi bölümünde Ö S Y M'nin açık soracağı bir soru tipine benzer niteliktedir. O yüzden özellikle onlara çalışanlar bu bölümleri ezberlesinler diyebilirim.
Evet. Şimdi şöyle bir ünlem var. Sarı ünlem. Diyor ki hükümden önce verilip hükme esas teşkil eden, hükümden önce verilip hükme esas, yani hükmü direkt etkileyen, esas teşkil eden, hükümdeki kararla ilgili olan, onun özüyle ilgili olan veya başkaca kanun yolu öngörülmemiş olan mahkeme kararları da hükümle beraber temyiz olunabilir. Bakın, hükümle beraber temyiz olunabilir. Hükümden önce verilip hükme esas teşkil eden, örneğin yasaklı bir hakimin bakması konusundaki itirazının reddedilmesiyle ilgili bir karar düşünün. Sonuç olarak o hakimin o davaya bakması ve karar vermesi bir problem. O yüzden de sevgili arkadaşlar, bu durumlarda siz diyor kanun yolunu temyizi işletirken hükümle beraber bunu da temyize getirebilirsiniz diyor. Tamam. Devam. iki yüz seksen sekizde sevgili arkadaşlar bir tanımlayıcı hukuk normu var. Orada hukuka aykırılıkla ilgili bir tanımlamaya gidiyor. Çünkü e, yani temyiz başvurusu yaptığınız zaman e, hükmün hukuka aykırı olması sebebine dayanabiliyorsunuz. Orada da tanım yapıyor. Bir hukuk kuralının uygulanmaması, bakın uygulanmaması veya yanlış uygulanması hukuka aykırılıktır tanımı yapıyor. Tamam. Yani burada o zaman hukuka aykırılığı inceler diyeceğimi veya dediğimizi unutmayınız. Oldu mu? Bu tanımlayıcı hukuk normunu yine yasa hükmünü koydum. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, onu da söylemiş olalım. Tam görelim. İncelemenin yapılabileceği hukuka kesin aykırılık halleri diye sıralamışız. Şimdi temyiz dilekçesi veya beyanında gösterilmiş olmasa da aşağıda yazılı hallerde hukuka kesin aykırılık varsayılır. Yani siz bunu dilekçeyi verirken, temyiz talebinde bulunurken e, buraya yazmadınız veya beyan, beyanınızda da e, ileri sürmediniz. Bunu siz diyor e, sürmemiş olsanız, göstermemiş olsanız bile, yani ortaya sürmemiş olsanız bile, cümlede daha doğru, doğru kurayım diye doğru e, kelimeyi seçmeye çalışıyorum. Böyle yapmış olsanız bile diyor, e, hukuka kesin aykırılık hallerinin incelemesinin yapılabileceğine ilişkin de hüküm var. Hazırsanız şöyle bir daha bir A'dan İ'ye kadar bakalım. Diyor ki temyiz dilekçesi veya beyanında gösterilmiş olmasa da aşağıda yazılı haller hukuka kesin aykırılık halidir. A. Mahkemenin kanuna uygun olarak teşekkül etmemiş olması. En önemli sakatlık. Hakimlik görevini yapmaktan kanun gereğince yasaklanmış hakimin hükme katılması, şimdi vermiş olduğum örnek. Geçerli şüphe nedeniyle hakkında ret istemi öne sürülmüş olup da bu istem kabul olunduğu halde hakimin hükme katılması veya bu istemin kanuna aykırı olarak reddedilip hakimin hükme katılması. Biraz önceki ifadelerin aslında bir devamı. Ancak iş biraz daha C'de B'ye göre biraz daha sarpa sarıyor farkındaysanız. Hayır diyor, tutunuyor ve ben buradan ayrılmayacağım şeklinde bir tutum sergiliyor. D. Mahkemenin kanuna aykırı olarak davaya bakmaya kendini görevli veya yetkili görmesi. Görev yetki konusundaki çok kamu düzenini ilgilendirdiği için vurguluyorum. E, Cumhuriyet Savcısı veya duruşmada kanunen mutlaka hazır bulunması gereken diğer kişilerin yokluğunda duruşma yapılması. Çünkü mutlaka hazır bulunması demek ne demek? Yine kamu düzenini etkileyen bir unsur. E bunların mutlaka hazır bulunmaması o zaman kesin e, aykırılık hali teşkil ediyor.
Duruşmalı olarak verilen hükümde açıklık kuralının ihlal edilmesi ki ceza muhakemesinde kovuşturma sürecinin en önemli elemanı ilke bazında açıklıktır. Açıklığın e, ihlalini ihlal demeyelim. Yani açıklığa dönük istisnanın özellikle çocuklarla ilgili duruşmalarda olduğunu biliyoruz. Veya işte kamu düzenini, genel ahlakı ilgilendiren konularda mahkeme takdirine e, ama iletimle ama onların resen öngörmesiyle bir süreci hazır, hazırladığını biliyoruz. Ama bunun dışında duruşmalı bir işin böyle bir durumun olmaması halinde açıklık kuralını ihlal ederseniz yine kesin aykırılık hali ortaya çıkıyor. Hükmün iki yüz otuzuncu madde gereğince gerekçeyi içermemesi. Gerekçenin önemine vurgu yapıyoruz. Hüküm için önemli olan hususlarda mahkeme kararı ile savunma hakkının sınırlandırılmış olması ki adil yargılanma hakkının doğrudan uzantısıdır ve anayasal bir hak ihlali olacağı için H bu şekilde vurgulanmış ve nihayet hükmün hukuka aykırı yöntemlerle elde edilen delile dayanması, bu da anayasamızda zaten suç ve cezalara ilişkin hükümlerde yer alıyor biliyorsunuz. Hukuka aykırı elde edilen bulguların delil olarak kabul edilemeyeceğine ilişkin bir vurgu orada da var. Bunlar arkadaşlar kesin aykırılık halleri. Diyor ki demek ki normalde temyiz dilekçesinde neden gösterilmesi gerekli? Evet, nedeni göstereceksin. Sebeple bağlılık kuralı. Yoksa temyiz istemi reddedilir. Temyiz başvurusunda temyiz nedenleri gösterilmemişse temyiz başvurusu için belirlenen sürenin bitiminden veya gerekçeli kararın tebliğinden itibaren bakın yedi gün içinde hükmü temyiz olunan Bölge Adliye Mahkemesi'ne bu nedenleri içeren bir ek dilekçe verilir. Tekrar söylüyorum. Normalde temyiz dilekçesinde sebep gösterilme zorunluluğu var. Ancak bu sağ taraftaki e, sıralı A'dan İ'ye kadar sıraladığım durum, bölümü kaçırmayın gözden. Çünkü siz bunları diyor dilekçede veya beyanda gösterilmiş olmasa da, bunu göstermemiş olsanız da diyor, aşağıda yazılı hallerden herhangi birinin varlığı halinde hukuka kesin aykırılık var sayılır. Önemli bir bölüm, her yerde gelebilecek bir soru tipidir. Hiç ayrım yapmıyorum, net söylüyorum. Dikkat edin lütfen, tamam. Sanığın yararına olan hukuk kurallarına aykırılık, sanık aleyhine hükmün bozdurulması için Cumhuriyet Savcısına bir hak vermiyor. Ne kadar net bir ifade değil mi? Sanığın diyor yararına olan hukuk kurallarına aykırılık, yararına, lehine olan hukuk kurallarına aykırılık. Sanık aleyhine hükmün bozdurulması için Cumhuriyet Savcısına bir hak vermiyor. Yani böyle özel bir hak yaratılmamış diyor. Tamam. Önemli yani sonuçta genel olarak zaten bu e, kanun yolları sürelerle işletilebilen bir şey. Yani bir ek hak veya hak olgusu üzerinden gitmiyor. Sanık hakkından bahsetmiyorum. Dikkat edin buna. Savcı için böyle bir hak yaratılmıyor. Son söz kimin? Çok klasiktir. Evet, sanığın. Peki sanık e, konuşturulmamış ise ve fakat karar da beraat ise, mesela o da önemli. Hiç konuşturulmamış. Son sözü sen, senindir. Söyle dememiş. Yani usulün bu noktasına uyulmamış ama karar da beraat çıkmış. Bu hukuk kuralına aykırılık sanık aleyhine bir bozma sebebi olabilir mi?
Ee, işte diyor bu hükmün e, hüküm bunu yasaklar. O yüzden de dikkat edin, yani son sözün sanık, sanığa ait olacağına dair Özbek ve Yurtçan'da da bu noktada bir tartışma olduğu için oradan ifadeyi koyuyorum. Dikkat etmenizde fayda görüyorum. Yani beraat kararı çıkıyor. Sanık konuşturulmuyor ama sonuçta usulün bu bölümüne uyulmamış oluyor. Bu hukuk kuralına aykırılık e, olarak kabul edilip sanık aleyhine bir bozma sebebi olabilir mi? Bununla ilgili bir tartışma ararsanız oraya dipnot olarak da koydum. Bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar ama son söz sanığındır. Sorularda özellikle Ö S Y M sorularında son söz savcınındır gibi veya hakimindir gibi ifadeler görebilirsiniz. Bunları gözden kaçırmamaya dikkat edin. Temyiz istemi ne kadar, süresi ne kadar? Hemen on beş gün vurgusunu alıyorsunuz. Tamam, dikkat. Temyiz istemi hükmün açıklanmasından itibaren on beş gün içinde hükmü veren mahkemeye bir dilekçe verilmesi veya zabıt katibine bir beyanda bulunulması suretiyle yapılır. Beyan tutanağa geçirilir veya tutanak ve pardon ve tutanak hakime onaylattırılır. Hüküm diyor temyiz yoluna başvurma hakkı olanların yokluğunda açıklanmışsa süre tebliğ tarihinden başlayacaktır. İstinafta da benzer bir şey söylemiştik. O yüzden yine buraya dikkat etmenizi faydalı görüyorum. Sadece on beş gün odaklanmanız yeterli olacaktır. Süre bazında bunu bilmeniz yeterli. Peki temyiz başvurusunun etkisine bakalım. İstinaf başvurusunun etkisini de konuşmuştuk. Süresi içinde yapılan temyiz başvurusu ilk girişte de söyledim o durdurucu etkiden hatırlarsanız arkadaşlar. Hükmün kesinleşmesini engeller. Tamam. Engelleme durumu, engelleme fonksiyonu veya durduran fonksiyon, çok yönlü ifadeler duyabilirsiniz. Hüküm diyor temyiz eden Cumhuriyet Savcısına veya ilgililere gerekçesiyle birlikte açıklanmamışsa, hüküm temyiz eden savcıya veya ilgililere gerekçesiyle birlikte açıklanmamışsa, hükmün temyiz edildiğinin Bölge Adliye Mahkemesi'nce öğrenilmesinden itibaren gerekçe yedi gün içinde tebliğ edilir. Yani bu gerekçeye ilişkin tebliğ süresi de belki gelir diye yine buraya koydum sevgili arkadaşlar. Hükmü veren Bölge Adliye Mahkemesi'nce reddedilmeyen temyiz istemine ilişkin dilekçesinin bir örneği karşı tarafa tebliğ olunur. Karşı taraf tebliğ tarihinden itibaren yedi gün içinde yazılı cevabını verebilir. Aynı süreç burada da yaşanıyor bakın, bakın istinafta olduğu gibi. Cevap verildikten veya bunun için belirli süre bittikten sonra dava dosyası Bölge Adliye Mahkemesi tarafından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilir. Usul ve prosedürü bu şekilde bilmemiz gerekebilir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı, Başsavcılığınca düzenlenen tebliğname, hükmü temyiz etmeleri veya aleyhlerine sonuç doğurabilecek görüş içermesi halinde sanık veya müdafi ile katılan veya vekillerine ilgili dairesince tebliğ olunur. İlgili taraf tebliğden itibaren bir hafta içinde yazılı olarak cevap verebilir. Aleyhine sonuç doğurabilecek bir görüş var. Bununla ilgili de bir, e, bir cevap isteyebilir Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı. Şimdi Yargıtay süresi içinde temyiz başvurusunda bulunulmadığını. Aynı arkadaşlar, bir şey değişmiyor. Bir küçük tekrar gibi oluyor sizin için aslında. Hükmün temyiz edilemez olduğunu, temyiz edenin buna hakkı olmadığını ya da temyiz dilekçesinin temyiz sebeplerini içermediğini saptarsa pekala temyiz istemini reddeder. Yargıtay'ın reddetme hakkı bunlara dayalı. Ö S Y M ibaresini de koydum dikkat edin diye.
Bu inceleme temyiz isteminin yapıldığı mahkemece de aynı hususlardan incelenmektedir. Biliyorsunuz bir ön inceleme yapıyordu ya hatırlarsanız. Temyiz istemini yapmış olduğunuz mahkeme de aslında aynı hususlardan bir ön inceleme yapıyor. Mahkemeden red kararı gelirse temyiz eden, red kararının kendisine tebliğinden itibaren yedi gün içerisinde Yargıtay'dan bu hususta bir karar verilmesini isteyebilir. Bu durum hükmün infazını etkilemiyor yalnız. Buna dikkat edin. Bu da önemli bir nokta. Şimdi duruşmada inceleme hususuna bakacağız. Şöyle inelim. on yıl veya daha fazla hapis cezasına ilişkin hükümlerde Yargıtay incelemelerini uygun görmesi halinde duruşma yoluyla yapabilir. Yani burada duruşma noktasında Yargıtay'a bir hak verilmiş. İncelemelerini eğer uygun görüyorsa duruşma şeklinde yapabilir. on yıl veya daha fazla hapis cezasına ilişkin hükümler için söylüyor bunu. Duruşma gününden sanığa, katılana, müdafi ve vekile haber verilir hangi gün olacağına dair. Sanık duruşmada hazır bulunabileceği gibi kendisini bir müdafi ile de temsil ettirebilir. Hatta sanık tutuklu ise duruşmaya katılmak isteminde bulunamaz diye söylemiş. Bu on yıl olayına dikkat edin diye buraya ayrıca sembollerle de vurgu yapıyorum. Duruşmada diyor Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya yerine görevlendirdiği Yargıtay Cumhuriyet Savcısı, sanık, müdafi, katılan ve vekili iddia ve savunmalarını açıklıyor. Yargıtay'daki duruşmada temyizi istemiş olan tarafa önce söz, son, söz verilir. Herhalde son söz sanığındır. Bu aşamada da hiçbir şey değişmiyor. Şimdi biliyorsunuz önemli bir bilgilendirme. Eski hale getirme ve temyiz ilişkisini için eski hale getirmeyi biliyorsunuz. Kişiden kaynaklı olmayan veya mahkemenin bir hatasından kaynaklı süreler kaçırıldığında o sürelerin yeniden baştan başlatılmasına dair yapacağınız bir başvuru hakkınız var. Ve o süreler başvurunuzla birlikte engelin kalkmasından başlayarak belli bir süre içerisinde tekrar başlıyor. Şimdi bunun temyiz ilişkisine bakalım. Diyor ki sanık yokluğunda aleyhine verilen hükümlere karşı eski hale getirme isteminde bulunabilir. Şimdi yokluğunda ve aleyhine. Yani yok, sanık yok ve mahkumiyet mesela verilmiş. Tamam, hem yok hem de böyle bir karar çıkmış. Buna ilişkin eski hale getirme isteminde bulunabilir. Eski hale getirme süresi içinde de istinaf temyiz süresi işliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani es- eski hale getirme süresi içerisinde yapmış olduğunuz o yedi günlük sürede yapacağınız başvuruya çok dikkat edin. Çünkü bu sürede istinaf ve temyiz de işliyor. Hani gecikme durumunda ya ben eski hale getirme başvurusunda bulundum ama senin temyiz hakkın bitti, senin istinaf hakkın bitti diyebilirler. O yüzden süreler durmuyor, işliyor, gözden kaçmasın. Tamam. Sanık, pardon, sanığın eski hale getirme isteminde bulunduğu hallerde ayrıca istinaf isteminde bulunması gerekir. E sonuç, sonuç olarak zaten eski hale getirme talebini aslında siz istinafa gitme mantığıyla örtüşür bir şekilde istiyorsunuz. O yüzden siz ayrıca istinaf isteminde de bulunmanız gerekiyor. Bu halde diyor istinaf temyiz istemiyle ilişkili işler eski hale getirme istemi hakkında karar verilinceye kadar ertelenir. Çünkü bu başvuru diğer tarafta yapılacak incelemenin aslında bir ön şartı, yani bunu aşmadan geçemiyorsunuz gibi. Bu engel demeyelim, bu ön şart diyelim, daha doğru olur. Öncelikle bununla ilgili bir karar verilecek. O karar diyor verilene kadar e, erteleniyor temyiz istemi veya istinaf istemine ilişkin e, işler.
Bakın demiştim yani temyizde temyiz incelemesi için başvurduğunuzda e, neleri inceleyecek? Yani başvuru yapmış olduğunuz ya da Yargıtay'ın ilgili dairesi bu incelemeyi yaparken neye bakacak? Ö S Y M ibaresi yine var ve önemli ifadesi gene var. Yargıtay yalnız temyiz, temyiz başvurusunda belirtilen hususlar ile temyiz istemi usule ilişkin noktalardan kaynaklanmışsa temyiz başvurusunda bunu belirtilen olaylar hakkında inceleme yapar. Yani sadece diyor temyiz başvurusunda belirtilen hususlar. Yani şunu bile aklınızda tutsanız yeterli. Şurayı, şurası çok çok önemli. Tekrar vurguluyorum. Sadece temyiz başvurusunda belirtilen hususlar ile. Tamam, bunu kodluyorsunuz. Bunun hakkında inceleme yapıyor. Temyiz istemin sonunda verilecek kararlar. Bu kararların içeriğini biraz detaylandıracağım. O yüzden dersi bölerek anlatmayı tercih ediyorum. Temyiz iki yani ikinci bölümü üzerinden devam edeceğim. Kanal sizde, beğeni ve abonelikleri bekliyorum ki sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ders görüşürüz.